Eşiyle fotoğraf atıp akşam eşiyle kavga ettiğini söylüyor. Gerçekten merak ediyorum. Sizin de çevrenizde böyle sürekli kendisine nazar değdiğine inanan, yaptığı her şeyin herkes tarafından izlendiğini, herkesin onu örnek aldığını düşünen insanlar var mı? Tabii ki benim çevremde de böyle insanlar var ve onlar bunları anlatırken bildiğiniz halının desenlerini izliyorum. Dayanamıyorum ve ortamı direkt terk etmek istiyorum. Yaptığım şu nazar konusunu inançsız olarak düşünmeyin. Nazar kimine göre vardır, kimine göre yoktur. İnanan ya da inanmayan insanlardan bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim şey her şeyin ve herkesin ona nazar değdirdiğini düşünüyor. Başına gelen her şeyden nazarı sorumlu tutuyor. Kendisini sorgulamıyor, çevresindekileri sorgulamıyor. Nerede hata yaptığını hiç düşünmüyor. Her şeyin sosyal hayatını etkileyebilecek kadar nazarla alakalı olduğunu düşünüyor. Birisi bir ortamda ona çok güzelsin dediği zaman bile hemen eve gidince nazarın ağırlığından nasıl yatacağını düşünüyor. O ana bile odaklanamıyor. Güzel anın tadını bile çıkartamıyor. Kendini nasıl başkalarının hayatında bu kadar önemli bir noktaya koyabiliyor? Bence bu kesinlikle hastalık. Normal bir beyin sürekli insanlar benim hakkımda ne düşünüyor? Beni örnek almış, gördünüz mü beni taklit etmiş demez. Çünkü hiçbir şey sana özel üretilmiyor. Her şey her markada herkes için var. İnsanlar alabilsin diye satılıyor. Birisi seni taklit etmek için bir şey yapmıyor. Yapıyorsa da bunu önemseme. Mesela benim aklıma bile gelmez. Çünkü benim hayatımın odak noktası bu değil. Bahsettiğim insanlar tamamen bu durumu hastalıklı yaşayan insanlar. Eminim sizin çevrenizde de var. Yoksa arada bir başına gelen şeyin nazardan olduğunu düşünen insanlara, nazara inanan insanlardan asla bahsetmiyorum. Bahsetmeye çalıştığım şey umarım ki anladınız. Sizin de böyle tanıdıklarınız var mı? Küpem düştü. Kesin nazardan. Şaka şaka. Arkasını takmayı unutmuşum. <laughs>